Buyurun.
Berrak Hanım. Merhaba.
Merhaba.
Ben Orhan Yavuz, onkolojiden.
Onkoloji. Kanser mi bebeğim?
Ay, yok, hayır hayır, ben sadece kişisel bir ziyaret bu. Sizi gördüm. Siz olduğunuzu görünce de bir merhaba demek istedim.
Merhaba.
Merhaba, ben sizin işlerinizin hayranıyım, takipçisiyim. Hatta 3 tanesini de vaktinde satın aldım, almıştım.
Öyle mi? Sonra ne oldu?
Sonra onları boşanmalarımda nafaka olarak dağıtmak zorunda kaldım.
Geçmiş olsun.
Size de geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ben de fotoğraf çekiyorum ama ben tabii cep telefonuyla.
Olsun.
Pekala. Tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere. Çok memnun oldum.
Ben Orhan Bey, şey sormak isterim size.
Buyurun.
Bu Ateş Hekimoğlu nasıl biri?
Yani kısaca anlatmak gerekirse egoist biridir, takıntılıdır ve biraz da zorbadır. Ama çok iyi bir doktordur. Zaten bu özellikleri onu çok iyi bir doktor yapıyor. Siz hiç merak etmeyin, tedaviniz için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun. Orhan Bey.
Buyurun. Ha. Bir tane daha şey.
Tabii. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İlacın faydaları çok daha fazla. Ayrıca cenine verdiğimiz paralitik bir saat içinde etkisini yitirecek. Yok olacak.
Berrak, farkındayım. Bu çok zor bir durum. Yani bir anne için bebeğinin ölme olasılığını duymak, kendinin ölme olasılığından çok daha ağır bir durum. Ama yerinde olsaydım ve bebeğimi kurtarmak için birine güvenmem gerekseydi, o kişi kesinlikle Ateş Hekimoğlu olurdu. İnan bana.
Cenin. Tut. Sabit.
Evet, derin bir nefes al.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.